Hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifimiz yoğurtlu bulgur köftesi yapacağız. Burada bir çay kaşığı toz biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kuru nane, bir çay kaşığı pul biber. Damak tadına göre tuz ilavesi yapıyoruz. Şöyle 3 su bardağı kitel bulgurumuzu boşaltıyoruz. Bulgur karışımlıdır yani kitel bulguru. Üzerine de baharatlarımızı ekliyoruz. Yetecek kadar içme suyu karıştırıyoruz. Ilık su değil, direkt içme suyu. Yaz olduğu için sıcak suya gerek yok. Üstünü örtüyoruz. Bir yarım saat dinlendiriyoruz. Evet, hamurumuzu yarım saat beklettikten sonra güzel bir şekilde yoğuruyoruz. Evet, hamurumu yoğurdum. Bu hamurun içerisine un, yumurta yani girmiyor. Şöyle az elimizi yağ bandırıyoruz. Fındık büyüklüğünde. Şöyle alıyoruz. Yuvarlıyoruz. Şöyle parmak basıyoruz bu şekilde. Şöyle. Köftelerimizi bu şekilde yapıyoruz. Evet, bütün hamurlarımızı yuvarladık. Fındıktan az bir şey daha büyük. Bu şekilde. Evet, kaynayan suyumuza damak tadınıza göre tuz ilavesi yapın. Şöyle hamurlarımızı içerisine boşaltıyoruz. Bu şekilde. Şöyle hepsini içine döküyoruz. Şöyle köftelerimiz haşlanıyor. Evet, köftelerimiz haşlandı. 15-20 dakikada haşlandı. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağımı tavamın içerisine alıyorum. İçerisine 200 gram kıymamı da alıyorum. Sosunu yapıyoruz. Kıymalı sosunu. Damak tadına göre tuz ilavesi yapıyorum. Ben bir çay kaşığı kullandım.
Kavrulan kıymamızın içerisine bir tatlı kaşığı domates salçası, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı toz biber, bir çay kaşığı kuru nane, bir çay kaşığı da karabiberimizi ilave ediyoruz. Üzerine yarım çay bardağı köftelerimizin suyundan ilave ediyoruz. Haşladığımız köfte suyundan. Sosumuz hazır. Yoğurt sosumuzu yapıyoruz. Evet, yoğurt sosumuzu yapıyoruz. Ben 3 su bardağı yoğurt kullandım. 3 diş de ezilmiş sarımsak. Siz istediğiniz miktarda yoğurt kullanabilirsiniz. Bir çimdik de tuz ilavesi yapıyorum. Harcımı güzel bir şekilde karıştırıyorum. Yoğurdumu güzel bir şekilde çırptım. Servise geçiyorum. Evet, bulgurlu yoğurt köftemiz bu şekilde. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Mis gibi. Yazın gayet de güzel olur. Bildirimleri açıp sayfama destek olursanız çok memnun olurum. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun hepiniz inşallah.